Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklava yufkasıyla çok kolay, puf puf kabaran böyle nefis bir börek tarifi vermek istiyorum. Yapımı süper kolay, herkes yapabilir. Gereken malzemeler, ben şöyle bir borcam kullanacağım. O yüzden bir paket baklavalık yufka yeterli. dört yüz yetmiş gram benim kullandığım paket. Ben iç harcı olarak beyaz peynir kullanacağım. Çok az da maydanoz doğradım. Ama iç harcı tamamen size kalmış bir şey. Patatesli de olabilir. Yani neyle yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Fırınımı da ısıttım iki yüz dereceye. Yapımına başlayabiliriz. Her bir yufkayı tek tek yapacağız. Baştan sos ile ıslatmıyoruz hiçbir şekilde. İç harcımdan koyacağım biraz. Kenarları unutmuyoruz. Kenarlarına da gelsin. Ve şöyle perde pilesi yapar gibi bir ucundan başlayıp büzdürerek en üst kısmına kadar getiriyoruz yufkamızı. Şu şekilde yaptıktan sonra borcamıma yerleştiriyorum. Gayet sıkı bir şekilde yan yana dizeceğim her yaptığımı. Tüm yufkalarım bitesiye bu işlemi yapıyorum. Sadece aralarına harcımdan koyuyorum. Çünkü sosumuzu üzerine en son yapacağız. Böreğimi hazırladım. Gördüğünüz gibi şu şekilde sıkı bir şekilde yan yana hepsini dizdim. Şimdi üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayacağız. Bunun için iki adet yumurtamı çırpma kabıma kırdım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. bir çay bardağı süt. Biraz tuz. Ve ilk önce bunları biraz bir çırpıyorum. Son olarak şöyle bir şişe sade maden suyu ilave ediyorum. Tekrar bir karıştırıyorum. Ve bu karışımı böreğimin üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde.
Böyle sallayabilirsiniz. Her yerine sosunuz tekmesi gerekli. Fırına gitmeye hazır artık. iki yüz derece ısıtılmış fırına veriyorum ve alt üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Böreğim tam kırk dakikadır fırındaydı. Borcamda pişirdiğim için altının da piştiğini görebiliyorum. Altı ve üstü çok güzel bir şekilde kızarmış. Gördüğünüz gibi. Artık çıkartabilirim ve soğumaya alıyorum. Sıcakken kesinlikle hiçbir börek kesilmez arkadaşlar. Yoksa içerisi hamur kalabilir. O yüzden güzelce dinlendirmeye alıyoruz. Oda ısısında soğumaya alıyorum artık. Böreğim biraz soğudu. Biraz ılık yani şu an. Ama sizlere dilimleyip içerisini göstermek istiyorum. Dışı hafif çıtır, içi ise su böreği kıvamında arkadaşlar. İnanın hem kolaylığına şaşıracaksınız hem lezzetine. Şöyle yakın çekimle göstermeye çalışayım. Ara katlarını görebiliyor musunuz? Gerçekten su böreği gibi oluyor. Altı ve üstü çok güzel kızardı. Yok böyle bir lezzet yani, gerçekten mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi hem kolaylığına hem lezzetine şaşıracaksınız. Mutlaka deneyin yani, eğer bana biraz olsun güveniyorsanız bu tarifi kaçırmayın, mutlaka deneyin. Altı da çok güzel kızardı, göstereyim. Evet, umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.